Ee, şimdi size on kilovoltluk negatif iyonizer devremizi göstereceğiz. Burada kondansatörleri görüyorsunuz.
Sigortamız, girişimiz, diyotlarımız.
Diyotlar. Şurada isimlerimiz yazıyor. Fişe taktık. Hemen kısa devre çubuğumuzu aldık.
Takmadan mı bir geçireydik? Sen tut onu öyle. <laughs> Olmadı.
Dur.
Değme bak.
Hı. Kısa devre çubuğumuzu aldık. Ver bana istersen Nil. Ver bana, buradan yakın göstereyim ben.
Yakından.
Uf, bayağı atlıyor. Az uzaktan iyi göster. Heh. Hı.
Şuralarda da şöyle bir
Çatla. Uf, uf. Tamam.